Hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlere elektrikli araçların geleceğiyle ilgili daha önceki çektiğim videonun devamı olan bir videoyu çekeceğim. Elektrikli araçlar nereye gidiyor ve bu elektrikli araçlar günümüzdeki mevcut üreticileri, O E M üreticilerini nasıl etkiliyor onlardan bahsedeceğim. Bugün sizlere aslında bahsedeceğim temel konu elektrikli araçların Volvo, Mercedes, B M W gibi bizim bu büyük oyuncuları, premium branddeki oyuncuları nasıl etkileyeceğini, onların durumunu, bu araba piyasasındaki durumunu nasıl etkileyeceği hakkında size birkaç bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle dünyada bildiğiniz üzere dünya combustion engine'den, yani içten yanmalı motorlardan elektrikli araçlara doğru bir geçiş süreci içerisinde. Bunun da temel sebebi karbon ayak izi, işte karbon salınımı vesaire, işte küresel ısınma falan diyebiliriz bunların hepsine totalinde. Bildiğiniz üzere herkes elektrikli araca geçmek zorunda kendini hissediyor. Çünkü küresel ısınma falan konuları hepsi bunlar karbon salınımının direkt etki etmesinden kaynaklı oluyor. Şimdi burada ilginç bir nokta var. Çünkü combustion engine dediğimiz içten yanmalı motorları üretmek için gerçekten yüksek mühendislik, iyi bir know-how ve iyi bir üretim mühendisliği gereken bir sistem bu. Motor geliştirmek, motor üretmek, işte emisyon standartlarını yakalamak falan hiç kolay mühendislik değil ve inanılmaz derecede bu motor argesi için para harcamanız gerekiyor. Sadece para da yetmiyor. Dediğim gibi know-how paradan daha önemli burada. Yeterli know-how'unuz yoksa bu motorları üretme gibi bir şansınız, ihtimaliniz yok. Zaten bu yüzdendir mesela bizim ülkemizde de bu TOGG ilk başlarken işte bizim içten yanmalı motorlarda pazara girme şansı, o rekabeti yakalama şansımız yok demelerinin sebepleri bizim bakanlarımızın zaten temel sebebi buydu. Çünkü motor tasarlayıp motor imal etmenin maliyeti işte Volkswagen'de, B M W'de, Mercedes'te, Volvo'da filan onlar çekebilecekleri en dibe çekmiş durumda. Çünkü satış adetleri çok yüksek olduğu için çok yüksek adetlerde her parça sipariş verdikleri için minimum maliyette elde edebiliyorlardı. Ancak bizim TOGG gibi işte veya yeni bir marka, pazara girmek isteyen marka için bu iş gerçekten zor. Çünkü yeterli sayıda sipariş vermen lazım ki maliyetlerini düşürebilirsin. Aksi takdirde maliyetlerin çok yüksek çıkar. Bu demek oluyor ki zaten adamlar premium brand dediğimiz veya pazardaki yerlerini böyle kemik gibi sağlamlaştırmış olan adamlarla yar-, yarış etme şansın yok. Hem maliyetin yüksek çıkacak hem fiyatın onlarla aynı olacak. E şimdi aynı paraysa adam yeni çıkmış bir tane şey niye alsın? Yurt dışına siz bu arabayı satmak istediğinizde adam bakacak ikisi de aynı para. Niye onu alsın ki, hiç bilmediği, güvenmediği bir marka. Gidiyor direktmen kendi bildiği, edindiği markayı alır. Bundan dolayı pazarda bir pasta kapmak gerçekten zordu.
Ama elektrikli araçlarla bu iş değişti. Çünkü niye? Elektrikli araçlarda arkadaşlar bir motor geliştirme ihtiyacınız yok. Elektrikli araçların temel noktası batarya. Sizin bataryanız yani range aslında bir arabanın bir şarjda ne kadar gidebileceği, range dediğimde o. Sizin range'iniz yeterli, bataryanız range'iniz varsa ve arabanız güvenli ise hiçbir sıkıntı yok. Direkt pazardan pasta payı alabilirsin. İşte bu noktada Çinliler öyle bir atak yaptılar ki arkadaşlar inanamazsınız. Zaten Çin dünyadaki bu batarya imalatının yüzde otuzunu yapıp dünyaya satan ülke konumunda. Yani bataryanın merkezi zaten Çin. Bütün birçok büyük firmalar, araba firmaları bataryalarını Çin'de yaptırıyor. İşte Elon Musk gitti Çin'de ne bileyim batarya fabrikaları kurdu. Onu yaptı, bunu yaptı. Şimdi diğer bahsettiğim videonun başında bahsettiğim büyük oyuncular ne yapacak, gelecekte ne olacak dememin sebebi de tam da bu noktada. Çin pazara öyle bir girdi ki e adamların işçilik maliyetleri senden düşük. Mühendislik maliyetleri senden düşük. Araba kalitelerine bakıyoruz. Son zamanlarda ürettikleri arabalar gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Yani premium brand araçlardan vesaireden filan çok çok kaliteli araçlar üretiyorlar. Yani ayırt edemezsiniz o kalite seviyesini. İşte hatta bazı noktalarda ben mesela görüyorum iç tasarımı vesaire, iç malzeme kalitesi filan İsveç'e çok fazla Çin arabası geliyor. Bakıyorum Volvo'dan daha kaliteli oldukları noktalar var. Çünkü Volvo niye genelde içeride geri dönüştürülmüş malzeme kullanmaya özen gösteriyor. Adamların öyle bir umurunda da yok. Bakıyorsun böyle malzeme kalitesi daha iyi olduğunu falan görüyorsun. E zaten mühendislik dediğin olayı Çinliler işte Geely firması Volvo'yu satın aldı. Bütün know-how'u sömürdü. Ne bileyim kendi ülkelerinde binlerce insan yaşadığı için pazar çok büyük orada. Bir buçuk milyar insan olduğu için pazar çok büyük. E sürekli araba yapa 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 öğrendiler. Yani anlayacağınız motor dışındaki araba yapmayla ilgili her şeyi biliyorlardı. Geriye kaldı işin güvenlik kısmı. Şimdi güvenlik kısmına geldiğimizde N C A P testlerine iki bin yirmi iki yılında bakıyorum. İşte hem N C A P olsun hem e, I H S, H S dediğimiz işte Small Overlap testlerine bakıyorum. Hep Peak Plus'ta ilk top onda böyle Tesla ve Çin arabaları var. Volvo yoktu mesela iki bin yirmi iki yıl içerisinde bu güvenlik araçları içerisinde. Adamlar orayı da açtılar, o gövde yapmayı vesaireyi falan da öğrendikleri için orada da bir sıkıntı kalmadı. Geriye sadece premium brand olgusu kaldı. Siz sadece premium brand olgusuyla da araç satamazsınız. Eğer karşınızdaki rakibiniz size kaliteli ürünü daha fazla donanım ve daha ucuz fiyata sunuyorsa kusura bakmayın, yenilirsiniz pazarda. Benim tahminim bundan dolayıdır ki Volvo Car geçenlerde burada bin üç yüz tane personelin işten çıkarılacağının bilgisini paylaştı. Bu bizim burada İsveç'teki mühendisler arasında bayağı böyle bir haber oldu. Çünkü bin üç yüz tane ofis çalışanı çıkacaklar söyledi. Mavi yakadan bahsetmediler. Direktmen mühendis vesaire falan filan ofislerde çalışan bin üç yüz kişiyi işten çıkarmaktan bahsediyorlar.
Ve sonrasında başka bir haber daha çıktı. Volvo'nun işte bu Çin'deki gelişen bu elektrikli araç piyasasında nasıl mücadele edeceğini, bu yarıştan kopmak zorunda kalacağını falan filan gibi endişelerin olduğu böyle haberler çıkmaya başladı zaten. Bu videodaki çekme amacım da o. Yani elektrikli araçlar devam ederse piyasadaki yerini almaya, Volvo'dur, B M W'dir, Mercedes gibi büyük aktörlerin koltukları sallanmaya başladı. İleride büyük ihtimalle eğer elektrikli araçlar devam ederse çok fazla Çin markasını kullanıyor olacağız ki bence kötü değiller. İşte bu noktada Toyota bir atak yaptı arkadaşlar. Hidrojen motorlu araçları ön plana çıkarmaya başladılar. Hidrojen motorlu araçlarda aslında iki tip şu an motor var günümüzde. Toyota'nın Mirai diye bir tane modeli var. Ee, hidrojen fuel cell teknolojisiyle hayatını devam ettiren bir araç. Yalnız bu araçta kullanılan fuel cell sistemi şu. Kısaca özetleyeyim. Gaz şekilde hidrojen arabaya basılıyor. O hidrojen araba içerisinde yakılarak elektrik enerjisine dönüştürülüp yine araç yine elektrikle gidiyor. Ama bu arabanın hidrojen fuel cell'in işte yakala, yakalamak istediğiniz range mesela sekiz yüz kilometre range için yüz yetmiş litrelik bir yakıt tankına ihtiyacı var ve hidrojen yakıt tankı da tehlikeli. Bu konuyla ilgili size ayrıyeten özel bir tane video da yapacağım. Ancak Toyota'nın yaptığı ve şu an Le Mans yarışlarında denediği, yarış arabasında denediği sıvı hidrojenli araçtan bahsedeceğim. Hı-, sıvı hidrojenle çalışan ve bu araçtaki motor normal şu an bizim benzinli araçlardaki motor gibi içten yanmalı combustion engine. Yakıtı hidrojen, sıvı hidrojen, motor bildiğimiz hidrojen motoru. Ve bu arabadaki yakıt dolumu falan problemi de yok. İşte beş dakikada falan doluyor. Bununla ilgili size özel bir video hazırlayacağım. Takipte kalın. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi zaten elektrikli araçların olası dezavantajlarını bir önceki elektrikli araçlarla ilgili videomda açıklamıştım. O videoyu tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Eğer kafanızda soru işareti varsa, yine hala kafanızda soru işareti olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.